Benim o şeyimi biliyor. Hoş geldin.
Ay ben de geleyim dedim.
Buraya getirildi.
Sen
Ya kızım, ben haklı değil miyim?
Anneciğim gel öpeyim.
Sağ ol kızım.
Sen her zaman haklısın.
Anneler haklı kızım.
Evet.
şimdi annem duygu sömürüsü yapıyor.
Bana özel hiçbir zaman çikolata gelmedi.
Ha.
Şehmuz getirmedi bana.
Şehmuz sen annene çikolata getirmeyip Yağmur'u mu aldın?
Ve ve Şehmuz, Şehmuz eğer eğer demek ki Yağmur için olsaydı Şehmuz bütün İstanbul'u alt üst ederdi ve çiçeği alıp getirirdi, canlı çiçek.
Sen bak. Geldin oturdun, sakın ortamı germe. <laughs>
Ay ne güzel, <laughs>
An
Ve anneye sahte çiçek getirildi.
ne güzel işte. E anneciğim işte ne güzel demek ki
Benim kalbim nasıl kırılsın?
Benim tontişim.
arkadaşlığına,
Yani
bak
ilişkilerine değer veriyor demek
ben
sen şimdi bir çikolata ye, bir
ki.
ben ya ben ben yemiyorum.
tane kendine gel. Şöyle.
Ben yemek istemiyorum.
Hadi, hadi, hadi bir tane.
Hadi hadi naz, naz yapma şimdi.
Neden?
Ben yemek istemiyorum.
Sana almadı diye mi?
Kime gelmişse o yesin.
Aa,
Aa, trip atıyorsun ama ya.
Çünkü
Anne.
Lütfen yapma ablacığım.
bana hiçbir gün gelmedi.
o zaman Emine anneciğim şöyle bir şey soracağım size.
Baksana. Bak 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 kalpli hem de.
İlerleyen günlerde.
Kalpli
Demek ki
<laughs>
hem de.
kalbim sende.
Evet.
Anne bir şey söyleyeceğim. Sen şimdi Yağmur'un üstüne şimdi Yağmur'un üstüne bu şekilde gidiyorsun.
Çok da teşekkür ederim. Çok kibarsın. Gel.
Yiyorum zaten diyor. Yiyor zaten
Yiyorum.
Hayır, ben
Yağmur'dan.
Gelmiş
Ben
gitmiyorum çünkü
yiyorum.
şimdi olayı anladım.
şaşırdım ben yani.
Olay senin benimle konuşman falan değil.
Yağmur bu.
Yani benim sana karşı bir şeyler yapmam veya konuşmamız falan değil. Annem burada kıskanıyor. Olay bundan
Görüyor musun?
Kıskanıyor musun teyzeciğim?
ibaret. Kesinlikle.
Kıskanmaz.
Yani anneler
Oo, hem,
Anneler
kırılır.
hem de nasıl?
kıskanmaz ya.
Anneler
Hem de nasıl?
Kırılır belki.
kırılır tabii ki. Eğer bir güne bir
Ama çikolata içinde
Sen niye anneni düşünmüyorsun o zaman Şehmuz?
gün bana da getirseydi. Şimdi
Önceden git versene kapının önünde. Anneciğim bak bu da senin, bir tanesini ver. Buraya gelirken hem onun gönlünü alacaksın. Sonra kızın yanına da geleceksin madem gönlün bu kızda. Annene verdikten sonra getireceksin ona. Önce anne, sonra Yağmur.
Rabia'cığım o bizim olayımız. Biz konuşsak da müsaade etsen.
bir gün bana getirseydi
Bir şey diyeceğim. Bir şey
Niye benim bir
şimdi kızım.
diyeceğim.
söyleyeceğim. Benim burada olmamdan rahatsız mısın teyzeciğim?
Yok, rahatsız değilim.
O rahatsız değil de şu anda bizimle alakalı bir durum.
Ama o rahatsız olmuş.
Ve hiç müsaade etmiyorsun konuşmama yani.
Şunu söyleyeceğim. Şunu söyleyeceğim yani.
Şehmuz rahatsız mısın?
Ya otur ama hani ortamı fazla değiştirmeyelim.
Ortamı ben bozmuyorum ki.
Şu anda benimle alakalı bir konu ve
Tamam ben Emine teyzem beni çok sevdiği için konuşuyorum.
Ben annemi anladım. Ben annemi şimdi...
ben sizin erkek arkadaşlarınız gelince bunu yapıyor muyum arkadaşlar?
Hayatım erkek arkadaşım değil, annesi de burada ama
Yağmur özür dilerim, ben sinirlerim bozulduğu için geldim.
Hayır, ondan bahsetmiyorum.
Gideyim ben.
Oturabilirsiniz, oturun.
Ama konuşmama müsaade etmiyorsun.
Yağmur, annesi de burada, Emine teyze burada. Emine teyze beni çok seviyor çünkü ben onunla beraber hamur yaptım.
Ama şu anda konu benim konum yani.
Biz beraber hamur yaptığımızda sen, siz beni çok
Haklı Yağmur, haklı.
Bu ne ya?
sevmediniz mi? Ben de onun o, bulunduğu ortamda oturuyorum.
Şunu söyleyeceğim.
Ben Emine teyzeyi görmeye geldim. Ben ikinizin
E tamam Emine
Ben annem...
arasına girmem ki.
teyzeciğim içeriye girdiğinde sohbetini edersin. Şu anda bir şey anlatmaya çalışıyorum ben yani.
Hayır, ben Emine teyze burada oturuyor da sesler biraz yükseldi diye geldim. Ben onun onun mutlu olmasını istiyorum çünkü.
Ne bu böyle? Ne bu böyle Rabia?
Çünkü ben mutlu olarak geldim kapıya. Mutlu olarak geldim.
Evet.
Bahçe kapısını açınca
Harika bir şey gördünüz bence. İki arkadaşın sohbetini gördünüz.
Bence de.
Arkadaş mı?
ve şaşırdım yani.
E arkadaşız daha ne olmuş da?
Şaşırdım yani. Şa Annelere sahte gül getirilir mi?
Getirilmez.
Anne bunu anlamak istemiyorsun sen.
Bakın eğer
Ben kalkayım Rabiş'cim.
Kışın...
Siz o zaman
Bence de.
Ay.
üçünüz şöyle.
Otur, sen otur kızım.
Otur.
Ay.
Okey.
Sen otur.
Yağmur otur.
Sen otur Yağmur.
Yağmur.
Otur Yağmur, niye kalkıyorsun?
Yağmur.
Yağmur gel sen otur.
Yağmur oturur musun? Bir bakar mısın?
Teyzeciğim bak seni ezdi, Yağmur'un yanına gidiyor.
Ya sen ne yapıyorsun ya Allah aşkına?
Ne yaptım Şeymuz, bir şey mi yaptım?
Yağmur.
Teyze
Bu ne
Yağmur.
ben ne yaptım?
ya? Oo.
Bugün Yağmur, e, Emine abla ve Şeyhmus ilk defa üçü bir arada konuşma şansı yakaladılar. Ama Rabia bu üçlü konuşmada gidip e, ortalığı kızıştırdı ki bence çok yersiz bir hareketti. Çünkü orada başka bir durum var. Oraya gidip de o konuşmayı bölmek bence çok saygısız bir hareket. Kim yaparsa yapsın da eleştiririm. Rabia arkadaşım dahi olsa. E, orada tabii ki Yağmur kızmakta çok haklıydı. Çünkü o özel durumlarda araya girmemek gerekir. E, bunda Rabia'nın öğrenmesi gerekiyor ama Rabia sanırım çok değişmiş, e, olayların içine bodozlama atlar bir hale gelmiş artık evde. Ki adayım var demesine rağmen hala aktif davranıyor evde. E, bakalım ilerleyen günlerde de bu hareketlerine devam edecek mi?
Ya ben anneni sevdiğim için gittim, tamam mı?
Gerçekten. Bak izin verdim, izin verdim oturmana.
Yalan söylüyor tabii ki de.
Oturdun, konuşmana da izin verdim.
Canım senden önce orada annem vardı.
Öf!
Annen izin verdi. Annen dedi ki ben beni seviyor. Ben de onu seviyorum.
Hanginizin erkek arkadaşı çikolatası önce annesine çikolata alıyor geliyor burada?
Ama sen olayı Yağmur'un üzerine çevirmeye çalışıyorsun sen.
Ne? Ben orada Yağmur'la ilgili bir şey mi söyledim? Ben orada dedim ki annene ben dedim seni dedim seviyorum teyze dedim.
Gelmişsin ortaya, araya girmişsin. Sana ne oluyor?
Bir susar mısın ya?
Sana ne oluyor? Sana ne oluyor be?
Sus!
Bu şekilde anlaşamazsınız.
Sana ne oluyor?
Abi sus sus bir dinle.
Sen niye araya giriyorsun? Sen niye giriyorsun?
Dinle dinle.
Senin adayın mı? Sana ne?
Ya sen gelsene.
Ay!
Yağmur gelir misin? Yağmur.
Dedim ki anneni seviyorum. O yüzden gittim. O geldi diye. Siz ikinizin yanına ben niye geleyim ya?
Vallahi Rabia ben senin yapmak istediğini anladım yani. Sen şimdi gelir misin?
Ne yapmak istiyormuşum ben ya?
Ya geleceğim
Tamam o
Rabia'nın işiniz yok.
de
gelmeyecek.
Sizle mi
O, o
bu ne
uğraşacak?
gelmeyecek.
artık ya?
İstemiyorlar. Bu evde ilişki olmasını
Şehmus vardı, en
Ben de istemiyorum.
istemiyorlar.
normal ilişki yaşanabilecek adam.
Ben de istemiyorum.
Bak ben
Geldin oraya kafanı soktun böyle.
Abi annesinin yanına gittim, sen de geldin.
Melis bile bir
Ben konuştum mu senin gibi?
Geldin oraya da kafanı soktun yani.
şey söyleyeceğim Rabia. Melis Melis bile gelmedi.
Ay.
Bak
Bak canım.
İlişki olmasını
Melis bile gelmedi.
Anneni
istemiyorlar bu evde.
Biz arayı düzeltmeye çalışıyoruz.
burada biz de tanıyoruz. Biz tanımasak neyse, kadını seviyorum.
Kadına ne diyor biliyor musun?
O
Önce
Ya bırak.
yüzden
Kadın
anneye çikolata
geldim.
zaten
alınır sonra diyor kıza.
Anladın mı?
Senin erkek arkadaşın ki önce annesine mi alıyor?
kadın zaten bana karşı bir dolmuş. Sen iyice onu
Böyle bir
Ben bir şey
dolduruyorsun.
saçmalık yok.
demiyorum ama annesi de hepimize aynı yakınlıkta davranıyor, tamam mı? O farklı bir muhabbet.
Ortalığı karıştırıyor ya.
Biz bu kadını
Rica ediyorum.
O zaman canım, o zaman bırakırsın adayını gelir Şeyh Musa aday olursun.
sevdiğimiz için geliyoruz, tamam mı?
Boş konuşma.
Ay ne alacağım ya, ben Şehmus'u beğensem
Ya bu şekilde
Boş konuşma.
söylerim zaten. Ne alakası var?
Sus, boş konuşma.
rica ediyorum gelme.
Allah Allah. Aa, herkese algı yaratıyorsunuz. Hepsi korkuyor
Ben Yağmur'um.
Bana mı söyledi?
benden herhalde.
Ben kim ki değilim. Ya bir ilişkiye ba- başlayacaksın daha.
Ben yoktum burada çünkü. O yüzden senin bana anlatmanı istiyorum kızım.
Hiçbir şey yok, arkadaş oluyorsun.
Bakın şey, sen duymadın belki. Ben öyle bir mutlu bir şekilde geldim ki kapıya.
Ben burada kimsenin ilişkisine böyle şeyler yapmadım.
Çok yersiz.
Kapıyı bir açınca başka bir manzara
Şov yapıyor. Buradalar.
Şovun kralını yapıyor hem de.
gördüm. Evet. İçeri girince
Yaptırtma.
Anne sen de bir değişiyorsun.
ben çikolata, özel çikolatalar alınmış.
Ben seni anlamadım ki. Sen dün akşam farklı bir insansın.
Buraya çiçekler alınıyor.
Ay sesi geliyor hala.
Ondan sonra Şeyhmus bir güne bir gün Görüyor musunuz bakın.
Ya anne iyi değilim şu anda
Anne o sinirinden şimdi fark edemedi.
Şu an sinirlendirdi ama Emine anne, siz burada konuşuyorsunuz.
gerçekten ya. Öf.
Car car niye konuşuyor? Bak ben burada oturuyorum. Bu evde ilişki olmasını istemiyor. Aynısını Emre konusunda bana da yaptı. Bırak insanlar, sen kendi ilişkine bak ya. Sen burada insanların arasına girmeye mi geldin?
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.